Neden, neden kilo ile kurbana girmeyin, böyle bir kurban olmaz diye ısrarla söylüyoruz. bin yedi yüz kişi sadece Bursa Osman Gazi'de nasıl dolandırılmış, lütfen izleyelim, konuşmaya devam edeceğiz.
Köpek eti mi, eşek eti mi nedir belli değil. Kurban eti böyle mi olur kardeşim? Biz sucuk pastırma mı istedik ondan adamdan ya? Buyur. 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 Bugün kesilmiş et donmuş kardeşim. Buyur. Salama buyur. Yarısı kum, yarısı kum toprak.
Kıymetli kardeşlerim, videoyu izlediniz. bin yedi yüz kişi yedi bin yüz liraya yirmi iki kilo et karşılığında anlaşma yapmışlar. Ortada hayvan yok, ortak belli değil, hayvan belli değil, ne kestikleri belli değil. Adamın neler gönderdiğini gönderdiniz. Marketlerden salam almış, dondurulmuş, et almış, ne et olduğu belli değil, paketler halinde getirmiş. Bu kurban mı sizce şimdi? Yani size getirdikleri paketler içerisinde sizin hayvanınızın olduğu nereden belli? Nereden belli? Hayvanınızın kaç kilo geldiği nereden belli? Arkadaşlar, yirmi iki kilo et adam hisse almışsın, nereden belli? Kıymetli kardeşlerim, bakın, kurban sizi böyle kandırıyorlar. Mali ibadetinize böyle oynuyorlar. Lütfen, lütfen bilmediğiniz, tanımadığınız hiç kimseye paranızı vermeyin. Sizi kazıklayacaklar, kandıracaklar, aldatacaklar. Bunların işi kurban değil. Kıymetli kardeşlerim, üç kişi, beş kişi, dört kişi bir araya gelin. Hayvanınızı gidin, görün, alın. Hiç kimseyi bulamıyorsanız küçük baş kesin. Hiçbir şey bulamıyorsanız güvendiğiniz kurumlara bağışlayın. Onlar da gitsin Allah rızası için bu işi kesin yerine getirsinler. Değerli kardeşlerim, kilo bazında kiloyla kurban olmaz. Yapanlar da işte böyle yapar. Lütfen biz sizi uyarmaya her zaman devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, lütfen sayfamızı takip etmeyi, abone olmayı, yorum ve beğeni destek vermeyi unutmayalım. Çok daha güzel videolarla mutlaka her zaman her daim sizlerleyiz. Rabbime emanet olun.